Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümündeyiz. Audi incelemesini yapmıştık. Emre'nin arabasını kullanmıştık. Şimdi kuzenim size... E, kuzen sen kaç kilometre yapmıştın Passat'la?
E, iki bin on yedi Nisan'da aldığım station kası e, bir Şubat'a kadar, iki bin yirmi bir bir Şubat'a kadar üç yüz elli altı bin kilometre yol yaptım.
Passat'la. Sıfır aldın. üç yüz elli altı bin kilometre yaptın.
Passat'la sıfır aldım. üç yüz elli altı bin kilometre yol yaptım ve sonrasında yine iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında sedan nar kırmızısı Passat almıştım.
Hı hı.
Onda da yüz yirmi dört kilometre, yüz yirmi dört bin kilometre yol yaptım.
Evet. Seni bugün Insignia ile tanıştıralım.
Binelim, hiç binmedim, kullanmadım.
Insignia diyecekmişim herhalde. Biraz eleştirildi. Insignia ile.
Insignia, aynen. Insignia.
Insignia mı? İşte adı da zor.
Insignia. Neyse.
Neyse.
Ee, binelim.
Bir dene bakalım. Sen bir karşılaştır. Tamam. Ama objektiflik bekliyoruz senden.
Tamam kardeşim. Tabii ki ben netimdir. Ben neyse onu söylemek isterim. Kendi bildiğim bilgiler kadarıyla.
Evet. Tamam. Evet kuzen.
Haydi bakalım.
O ceketi arkaya atalım. Gör, gördüğün gibi hafızalı koltuklarımız var burada. <laughs> Bunları Passat'a koyunca biliyorsun kırk lira elli lira koyuyorsunuz siz üstüne.
Maalesef. <laughs> Ha, araba şu an.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Dur dur yanına geleceğim.
Ee,
Dur hemen gömme.
ha, hadi bakalım.
Sen bir kendini yerleştir. Şuradan bir alçalt. Bak bunlar otomatik.
Tamam, tamam kardeşim. Oo, hadi bakalım.
Heh.
Bekliyorum seni.
Tamam canım. Evet, üç yüz elli altı bin kilometre Passat kullanan kuzenime şimdi Opel tecrübesi tattıracağız. Klimayı açalım, basalım. Start stop şurada bak. Heh.
Oo, motorda güzel bir ses çıktı.
Ya şu klimayı açalım. Biraz sıcak.
Ee, Passat'a, Passat kullanıcısı olarak söylüyorum. Passat'taki havayı alamadım. Onu baştan söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, malzeme kalitesi olarak ee, tabii ki dışarıdan güzel gözüküyor ama bir Passat'ın ağırlığı e, hissetmedim.
Hı hı.
Bu benim görüş açım.
Evet.
Kullandıktan sonra değişebilir, o ayrı bir konu.
Hı hı. Ya şurada küçük bir saat yok ya, ondandır o.
<laughs> O, o konuda bir şey diyemem, kullanacağım.
<laughs> Evet.
Her zaman söylüyorum tabii. E, net düşüncelerimi aktaracağım. Bu konuda Opel kullananlar belki bana kızabilir.
Bak zaten zaten şöyle.
Passat kullananlar, kullananlar kızabilir.
Mesela ben bu arabayı kullanan bir kişi olarak ben şunu söylüyorum. Ben bu Passat'tan iyi demiyorum.
Evet.
Passat bundan iyidir de demiyorum. Ama aradaki farkta yani yüz bin liralık bir fiyat farkı var neredeyse.
Evet.
Dolu paketinde.
Değer mi? Tabii ki ona değer mi? Bunda şerit takip sistemi var çünkü gördüğüm kadarıyla. E, full bir araba.
Hı hı.
Bunda bir tek sunroof yok gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Onun dışında e, kullanacağız. Bu da bir Alman e, arabası ama tabii şu an artık Fransız tabanı oldu.
Evet.
Aracım biliyorsunuz tabii Volkswagen Passat kullandım. E, Toyota Corolla kullandım. E, A dört kullandım. E, şimdi ilk defa Opel Insignia kullanıyorum. Şu an bir benzinli arabaya olmasına rağmen e, araba doyurucu bir araba. Memnun ediyor kullanıcısını.
Ama yine şunu söylemek istiyorum. Ben böyle bir araba almak isteseydim e, kesinlikle e, yine Volkswagen grubu olurdu.
Hı hı.
E, ya alışkanlık belki de, bakış açısı. Hani bağnaz olmak istemiyorum.
Evet.
Ha, Opel de kötü bir araba mı? Değil ama bana göre her zaman Volkswagen grubunun e, yani Passat'ın bir altında her zaman kalmaya çalışır benim için. E, yani kalır.
Mecbur diyorsun.
E, bir de Peugeot grubu aldı. Fransızlar aldıktan sonra zaten tamamen bakış açım e, değişti. E, araba sürüşü güzel. E, akışı çok güzel. Şu an gaza bastığımda da yol tutuşu çok iyi.
Yol tutuşu nasıl?
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ya uzun yol yapılır bu arabayla. Yormaz.
Hı hı.
E, hissettirmiyor. Şu an yüz kilometre diyeyim ama e, hissettirmiyor. E, benzinli tabii. Onun da bir avantajı var. Dizel, dizel bir altı dizel olsa hani var mı yok mu bilmiyorum ama bu kadar iyi bir performansı olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Şu an tünele girdik. E, seyir halinde devam etmekteyiz. E, yine söylüyorum. Her zaman da söylüyorum. Alacağım araba e, yani Volkswagen grubu olur.
Passat'ı tercih ediyorum diyorsun.
Passat'ı tercih ederim. Ha, Passat'tan Passat'tan da e, geldi bir tane arkadan e, güçlü bir araba geliyor.
Ben bir tane yarış videosu attım ya.
Öyle mi? Evet.
E, B M W beş otuzla.
Evet.
O araba o. Ah. Bas bas. Zaten geçemiyoruz onu. <laughs>
Şu an ilk defa arabaya bastım Caner'cim. Yani şu an yüz elli gidiyor.
Hı hı.
E, şunu söylemek isterim. Ee, performansı doyurucu.
Hı hı.
Memnun ediyor. Yani insanlar da daha fazlası beklerse bir şey diyemem. Ama gidiyor, gidiyor.
Bastı mı gidiyor yani, değil mi?
Değil mi?
Yavaş yavaş yavaş. Audi gibi durmaz bu. Tamam, o araba ya işte. Çift egzozlu beş otuz. Audi düz gidecek ama.
Ve ben döneceğim.
Bak yine serseri sürüyor, bak bak.
Evet, evet, evet.
Orada kaza yapacak.
Şöyle söyleyeyim Caner'cim. Balataları bunu bir kontrol ettir.
Tamam, bakıma girecek zaten.
Benim Passat'ta da çok olurdu bu.
Oralarda biraz trim var değil mi? Çıt çıt ediyor.
Evet.
Ya işte onu ben de sevmiyorum. Biraz plastiği plastiğe katmışlar.
Ben de sevmem.
Şuraya işte daha yumuşak bir malzeme koysalar çıt pıt çok etmezmiş.
Tabii tabii. Bu direksiyonunda niye böyle bir şey var bunun? Normal mi? Sence normal mi?
Ne? Öyle öyle ha.
Hı.
Evet arkadaşlar. Kuzenimiz tabii ki e, Passat'ı tercih etti. Uzun süre Passat kullandığı için. Doğrudur, daha iyidir. İtirazımız yok. E, ama fiyat farkı çok fazla. O parayı vermektense e, ben Insignia'yı tercih ettim. E, tabii daha fazla verip Volkswagen grubundan Passat'ta binilebilir. Ben senin arabanı sürdüm Passat'ı biliyorsun.
Evet, evet.
Gayet güzeldi yani. Çok beğenmiştim.
Evet.
E, baktım biraz o dönem param yetmedi. Param yetmeyince buna yöneldim.
Doğru, doğru. Doğru.
Ama e, bu da beni hiç mahcup etmedi.
Evet.
E, gerçekten parasının hakkını veriyor.
Tabii tabii güzel, güzel.
Şimdi bakıyorsun Volkswagen çok arabaları çok pahalı.
Evet.
Bunu aldığın paraya Golf alamıyorsun.
Evet.
Doğru değil mi?
Doğru. Yok şu an e, bu segmentte bir aile arabası için çok çok donanımlı özelliklerine sahip zaten dikkat ettiğimiz gibi. Multimedya özelliği var. Ay çok oo çok iyi.
Hı.
Oho.
Ya kuzen onları işte on bin lira alıyorsunuz siz Passat'larda.
Oo çok iyi.
Tabii. Yine hırsızlık sensörlerimiz var burada. Ee, geri viteste aynalar katlanıyor, arkayı gösteriyor.
Çok başarılı.
Hı hı. Ona bastığın zaman da e, mouse gibi kullanıyorsun. Dokun.
Aynen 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 doğru.
Hı hı.
Başarılı. Ee, ama her zaman söylüyorum, bir arabayı almadan önce kesinlikle test sürüşü her arabada olsa yapılmalı.
Ama bununla ilgili ön yargın biraz kırıldı değil mi? Beklentinden daha iyi çıktı bence.
Beklentim tabii ki iyi, iyi, kötü değil.
Performans falan iyiydi yani.
Performans olarak çok iyi, güzel. Benzinli olmasına rağmen çok iyi.
Çünkü ben performansı yetişen araba Passat falan çok görmediğim için.
Evet.
Ama onun dışında performans dışındaki kriterler tabii söylediğin gibi olabilir.
Tabii bu şu an bu araba bir altı yüz yirmi beygirlik bir e, Passat'ı kalkışta da geçer, uzun yolda da geçer.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Hı hı.